Hayrun nâs men yenfa'un nâs. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Allah cümlemizi hayrun nâsa ilhak eylesin. Ve şerrun nâs men yadurrun nâs. İnsanların en şerlisi insanlara zarar verendir. Zararı dokunandır. Allah onlardan olmaktan muhafaza eylesin. Bizim faydelerimiz e, zuhur etmiştir. Yani yüz binlerce, milyonlarca insanlar şimdi. E, bildiğin gibi değil. Ondan namaza başlamış, öbürü zina bırakmış, öbürü hanım kapanmış, öbürü kocasına kavga etmiş, itaat etmiş. Yani bunun şeyi yok. Sen bakma öyle. Bazı şalvarlı cübbeliler bile beni beğenmezler. Ben de kendimi beğenmiyorum zaten. Onların beğenmemesi de çok <laughs> normal yani. Ama halka bak. Faydan ne kadar yani? İnsanlara menfaati nedir yani? Evde, ocakta, bir insanın beyninde kanser olmuş, ölmek üzere intihara teşebbüs edeceğim diyor. İntihardan nasıl vazgeçiyor? Sohbet dinleyerek. Kaç kişi böyle? Ben intihar etmek üzereydim diyor. Sen sohbetlerini buldum. Her akşam sohbet, sohbet, sohbet. İlaçtan iyi geldi diyor. Kemoterapiden iyi geldi diyor. Sohbet ya. E insan dinliyor, faydalanıyor. Bak uyumadan, dinlemeden uyuyamam diyor. Yüzlerce kişi bunu bana dedi ya. Dinlemeden uyuyamam. O diyor benim kocam seni dinlemeden uyuyamam. Ne mutlu. Çünkü neden? Ben ne anlatıyorum ki kardeşim? Allah Resulüne isyandan bahsetmiyorum. Vatana millete hainlik teşvik etmiyorum. Ben Allah için konuşuyorum. Bir şey yok. Biz Allah için kardeş olmuşuk. Sohbet kardeş olmuşuk. Sohbete devam edin. Çok fayda görürsün yani. Şimdi bizim e, arkadaşını anlatıyor. Geçen Erzurum'da işte cenazeye gittik. Molla Efendi Hazretleri'nin cenazesine gittik. Rahmetullahi aleyh. Dönerken uçaklarda mecbur iniyorsun, geliyorsun. Şimdi oraya arabayla gitmek çok zor. Dönmek. Ondan sonra ya diyorum bir e, önde oturuyordu. O da benden gelmiş bir arkadaş. Yanımda diyor bir kadıncağız diyor. Tabii çok açık diyor yani. E, tırnakları mırnakları diyor böyle bayağı bir uzun boyalar diyor. Yani çok uzun falan. Hani abdeste gusle mani olma durumları oluyor. Bu kadınlar buna dikkat etmesi lazım tabii de. Açık kadın ya şimdi Müslüman olabilir, Ermeni olabilir veyahut ne bileyim sen e, ateist olabilir, deist olabilir. Sen önüne gelen insana tırnağını kes diye direktman hele bir kadına muhatap olamazsın. Biz, bize ne yani şimdi orada? Sohbette anlatıyoruz. Özelde bir kadına şeye e, direkt böyle bir emr-i maruf şekli yok. Yani bazı arkadaşlar yapmaya çalışıyor sokakta ortada, bu yanlış bir şeydir yani. Sonra kadına laf et diyecekler. Yanında kocası olur, bilmem nesi olur, ondan sonra ne yapıyorsun lan falan. Bunlar olmaz. Yani emri bil marufun bir usulü vardır yani. Bir adamla erkek erkeğe ona bir şey diyebilirsin belki ama o da milletin içinde teşhir gibi olmaz. Çünkü mahcup oluyor. Mahcup olunca yanında arkadaşları var falan. Ondan sonra sen gidip hemen masada oturuyorlar bilmem veya içki içiyorlar veya ne yapıyorlar şimdi sen Kadıköy'de bilmem nerede Balat'ta. E sen gidip kafadan ne içki içiyorsunuz bilmem ne. Haramdır bilmiyor musun bilmem. Ya orada kadın var kız var. Yani o şekil emr maruf usulü yoktur yani.
Bir insan tek ettiyse çağırırsın, şeyden tamam masaya otur bilmem ne. Yani orada kavga, gürültü ve fitne çıkartma tehlikesi büyük. Ki geçenlerde oldu böyle tehlikeli Kadıköy'de ne haberlere çıktı yani. Yani arkadaşlar tabii bazı melekeleri zayıf olan, yani iyi niyetli kardeşlerimiz de var ama usul bilmek de lazım şimdi. Ondan sonra ya diyor e, bir baktı diyor sana doğru diyor arkada oturuyormuşum ben. Ondan sonra diyor böyle bir şey ben de dedim diyor Allah şimdi rahatsız olmuştur hocadan diye düşündüm diyor yani. Hocadan rahatsız oldu diye düşündüm diyor çünkü diyor tip olarak da. İşte hiç tipe aldanmayın. Hiç tipe aldanmayın. Şalvarlı, cübbeli, çarşaflı vatan hainleri var yani. Hakiki söylüyorum yani. Ama bakıyorsun açık saçık falan. Mini etekli şu bu elleri boyalı falan. Yani İslam'a sempatisi var yani. Bir hocayı görürsen Müslümanı seviyor ya. Yani insanlara dış görünüşüyle sakın hüküm vermeyin. Çok yanlışa gidersiniz. Ben bunu yani yaşayarak tecrübeni anladım bunu. Yüzlerce örneğini gördüm yani. Sosyal adamız devamlı. Oraya gidiyoruz, buraya geliyoruz. İnsanlar görüyor, bakıyor. Davranışlarından laf bile atıyorlar oradan. Ama hiç kötü laf atan görmedim ya. Hiç kötü laf atan görmedim. Hoca diyor, at diyor, bilmem ne diyor. Yani böyle yani Müslüman millette İslam bir şey var, bir cevher var. Hala gavurlar işte uğraş, uğraş, uğraş. Milleti dinsiz edemediler. Elhamdülillah. Ondan sonra ne yaptı mesela? Efendim e, kadın diyor, ondan sonra bir baktı diyor. E, sana diyor. Ondan sonra ben de diyor tabii diyor böyle oturuyorum diyor. Korkuyorum da diyor. Şimdi sana da ulan şuna da bak, tipe bak, şekle bak diyecek diyor. Şimdi o da tabii bu lafı tabii üzülecek bu laftan. Belki o da ona ne biçim konuşuyorsun hanımefendi diyecek falan. İyi bir şey değil tabii bu da. Ama diyor döndür bu Ahmet Hoca değil mi dedi diyor. He Ahmet Hoca dedim diyor ben de bu sefer fırsat buldum. Hani o sordu bana diyor. Ben de cevap verdim diyor. Ondan sonra yahu dedi diyor. Söyleyin diyor sohbetlere devam etsin. Öyle bir gün iki gün olmaz demiş. Çok sohbet lazım. Millet cahil kalmış. Ahir zamandayız demiş. Bak şimdi hiç beklemedim diyor. Şok oldum diyor. O da bir memur bir arkadaş yani. O da kültürlü bir arkadaş öyle. Hepten benim yanımdaki talebe değil. Yani ya demiş ahir zaman demiş ya. Bu hocaya söyleyin devamlı anlatmak lazım demiş ya. Millet hiçbir şey bilmiyor. <laughs> Allah Allah. Şok oldum diyor. Bu sabah bana anlattı yani. Şok oldum. Yani Erzurum'dan geleli kaç gün oldu da. Ben fırsatım olmuyor. Devamlı derslerdeyim yani. Oradan bir şey yolda yine şey yaptık. Onun için millette cevher var. Ümit kesmemek lazım. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Sen bu sohbet yaptı diyor. Açığı, saçığı, mini eteklisi, sarhoşu, ayyaşı, bertuşu, sohbet dinleyen var ya. Adam ayıldığı zaman dinleyen var kardeşim. Bu benim otuz kırk senelik şey yani. Ben iki binde de hapse girdiğimde neler geldi hapiste. İzmit'te seni şurada dinliyordum, şurada benim. Yani insanız hepimiz, düşeriz, kalkarız.
E, düşmez kalkmaz bir Allah Celle Celaluhu. Kirleniriz, bulaşırız, günahlara düşeriz. Yine tevbe kapısı açık. E zerre kadar imanla kurtarıyor bu müminleri Mevla Teala. Bu Ramazan-ı Şerif. Rahmet ayı, merhamet ayı, cehennemden beraat ayı ya. Onun için sohbetleri e, ilan şey etmek lazım. Link atmak lazım. İşte ne bileyim mesaj atmak. Herkes birbirine ulaşır ya. E biz ne kadar insana ulaşacağız ama senin grubun var WhatsApp grubu, öbürünün bilmem ne Instagram grubu. Bunlar neye yarıyor? E bir Müslüman hayat hadis dinlesin şurada.